Maşallah. Dostlar, tarhana nasıl yapılıyor bak. Maşallah. Orada biber öğütme makinesi. Orada da tarhana karma makinesi. Unu atıyoruz.
Bugün getirdim.
Heh, getireyim. 200 kilo şey alıyormuş bu tarhana. Bunun için nane, soğan, biber, un. Ben hariç her şey var. Yoğurt, soğan, sumak. Sumak yok mu? Ha, sumak yok. Burada karıştırılıyor. Kaç dakika karıştırılıyor? He.
Dakikası yok.
Dakika yok, göz ayarı.
Yani biz kendimiz biliyoruz şey olduğunu.
He. Burada karıştırılıyor. Daha sonra bunları boşaltılıyor. Orada kuruyor 21 gün. Daha sonra diğer aşamaya geçiliyor.
Karılmış hali bu.
Ha, bu karılmış hali. Burada kuruyacak. Yeni karılmış, yumuşak.
Evet.
Şöyle. Burası son kurutma odası. Burası sıcak. Burası sıcağı veriliyor ve böyle toz haline. Son aşama değil mi bu? Son aşamaya geliyor.
Kendi sıcak olur, bir şey değil.
He.
Bir şey yanmıyor.
Şu motor çalışıyor ya.
Ha, onlar şey, pervaneler.
Biraz sıcak gibi. He, pervane.
Evet.
Baya büyük. Tatlı ve acı tarhana bu şekilde. Şöyle gösterelim. Vay be. Bizim evde yaptıklarımız 1 kilo 2 kilo ya. Bunlar bir sürü çok.
Onlar da çıkarıyoruz.
O dışarıdaki yerden sonra bu şekilde buraya getiriliyor.
Dışarıdaki döküme baktınız mı?
He, baktım baktım. Bebek
Acısız değil, onların görüm şeysi değil.
Bebek tarhanası. Buradan sipariş veriliyor. Bakın gedizhanımeli.com. Gediz Hanımeli tarhanası. 500 gram.
Sanki
Yarım kilo. Nasıl yapılacağı da burada yazıyor. Yok yapamadım, edemedim, yapıştı, şu bu değil.
Yok.
Buraya okuyacaksın, yapacaksın.